Kehanet Kapısı Tarot'tan herkese merhaba. Bensiz ne durumda diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Bensiz ne durumda diye kartlarımıza danışacağız. Bugünkü açılımımızda deste seçmeli yapmayacağım. Ve başlayalım. Bensiz ne durumda? Bensiz planlar yapıyor şu anda. Ee, bu bir yerden bir yere gitme planı olabilir. Bu bir taşınma olabilir, bir seyahat olabilir. Yer değiştirme ile ilgili. Özellikle yurt dışı bağlantınız varsa e, veya yurt dışına gitme planı varsa böyle bir planı şu an düşünüyor olabilir. Her şeyi arkasında bırakmış ve e, aslında bir noktada eşitlenmeye, bir haberleşmeye doğru ilerliyor gibi ve bunu kararlılıkla yapıyor. Şu an sessiz. Şu an e, bu düşüncelerinden muhtemelen size bahsetmiyor veya çevresindeki herhangi birine bahsetmiyor. E, kendi iç sesini dinliyor. Kendi yolunu kendi bulmaya çalışıyor. Kendi karar vermeye çalışıyor burada. Gizli bir şeyler var. Gizli planlamalar, gizli anlaşmalar. Gizli tutuyor bunu, çok gizli tutuyor. Peki, duygusal olarak nasıl? Ona da bakalım. Bensizlikle nasıl baş ediyor? Veya ben yokken iyi mi gerçekten? Onları soralım kartlarımıza. Ermiş kartını verdi yine. Kupa ikilisi. Kılıç kralı. Kupa üçlüsü. Kılıç şövalyesi.
Tılsım sekizlisi. Şimdi yine bir yalnızlık içerisinde, bu yalnızlığı yaşarken zaman zaman öfkeye de kapılabiliyor. Evet. Ee, ani kararlar alma eğiliminde, anın enerjilerinde ani bir şekilde iletişimi başlatabilir veya iletişimi bitirebilir. Ee, kafasında sürekli bunlar var. Ama o ruh eşi bağlantısını da hissediyor. Kalbinin diğer yarısını da hissediyor. O duyguyu da hissediyor içerisinde. Ama duygudan ziyade mantığını kullanarak, hani duygusal bağdan ziyade e, zihinsel bir bağ kurmaya çalışıyor. Burada kararlılıkla yürütmeye çalıştığı şey aslına bakarsak bir zafer, bir iyilik hali. Bu iyilik halini veya şu anki halini koruma eğiliminde ve bunu yaptığında kendini başarılı sayıyor. Peki şu tılsım sekizlisine bir bitiş, beklediği şey, aklındaki şey, düşündüğü şey bir bitiş, bir son, bir sonu planlıyor. Hem gelmeyi planlıyor ama oturup düşündüğünde de bir anda bitirebilirim de diyor, bir anda başlatabilirim de diyor. Diğer destemizden de alalım. Ben siz nasıl? Duygusal başlangıçları yapmak istiyor. O her şeyi arkada bırakmak, bana yaklaşmak, benimle karşılıklı gelmek, benimle konuşmak. Bunu istiyor ama bunu bana söylemeye de cesaret edemiyor. Kendini böyle daha güvende hissediyor. Yoksa o yenilenme enerjisine girmek istiyor. Ve buraya bir kart daha almak istedim. Niye biliyor musunuz? Çünkü beni çok güçlü görüyor. Ben çok güçlüyüm. Ve benim bu gücümün karşısında o tam olarak ne yapacağını bilemiyor. Bana baktığında yenilmiş birini görmüyor, yıkılmış birini görmüyor. Aksine güçlü birini görüyor.
Zaten egosu da bundan. Bütün bu çatışma, bütün bu fikir ayrılıkları, o gösterdiği kararlılık aslında bundan. Benim duruşum. Bak. Seviyor ama gitmek onun için en iyisi gibi düşünüyor. Vazgeçmek, araya mesafe koymak. Bunu bir anda yapmak istiyor. Belki de bir anda yaptı. Ama baktığında ne diyor biliyor musun? Sana çok benzediğim için bu kararı veriyorum diyor. Sana gelmeyişim sana çok benzediğim için diyor. Sen benim ruh eşimsin. Ben seninle tamamlanırım. Sen benim diğer yarımsın diyor. Ve sana gelmeyişimin, seninle konuşmayışımın, belki bu ilişkiyi bitirişimin sebebi sana çok benzemem diyor. Peki sormak istiyorum. Bu kadar çelişki içerisinde bu ego, sevgi, gösterdiğim bu cimrilik, hatta zaman zaman öfkeye rağmen ne yapacaksın peki? Beni arayacak mısın? <laughs> Arayacak tabii ki. Bu ayrılığın aslında kadersel olduğunu düşünüyor. Bir arada olmanın, mutlu olmanın, enerjik ve neşeli olmanın hayalini de kuruyor. Tabii ki de gelmek istiyor. Tabii ki de aramak istiyor. Hani ben çok uzakta olsam da aslında kader planında senin burnunun dibindeyim diyor. Egosunu çizdik galiba. Bak. Çünkü sen de böylesin diyor. Sen de benim gibisin. Şurada kılıç kralı vardı ya. Sen de benim gibisin diyor. Sen de soğuksun, sen de mesafelisin, sen de kendi alanını koruyorsun. Sen çok da zekisin diyor. Aldığın kararlar çok mantıklı. Yaptığın hareketler çok mantıklı. Sana hak veriyorum diyor. İçten içe beni haklı buluyor.
Ve ne yapacağını bilmiyor. Önünü göremiyor. Ona göre içten içe haklılığımı kabul ediyor ama bu onun isteklerini karşılamıyor. Ve üzgün, pişman. Gücümü elime almam lazım diyor. Senin kadar güçlü olmam lazım diyor. Senin karşında durabilmem için her anlamda yeterli olmam lazım diyor. Beni sevdiğini de biliyorum diyor. Sen benimsin diyor. Bak. <laughs> Orada ne yapacağını bilemiyor ama benim onu sevdiğimi de biliyor. Sen benimsin diyor. Ben sana geldiğim an diyor, biz her şeyi düzeltiriz. Biz o başlangıcı yaparız diyor. Biz tekrar başlarız. Belki riskli olur. Belki bunu tecrübeyle yapamayız. Belki geçmişten ders almayız. Ama o üzgünlüklerimize, pişmanlıklarımıza, vicdan azaplarımıza rağmen o yeni başlangıcı yaparız diyor. İşini şansa bırakmış ve evrenin müdahale edip ikinizi bir araya, araya getireceğini umuyor. Zaten önümü de göremiyorum deyip ne yapacağımı da bilemiyorum deyip kafasını eğmişti. Gözlerini kapatmıştı. Size karşı duyduğu yoğun cinsel arzu, şehvet ve aşk arasındaki farkı anlamasını zorlaştırıyor. O da var. Zaten değnek kralıyla açmıştık, değil mi? Ama toksik değil bu. Yani bu tutkuyu bir saplantı olarak görmedim. Onun kalbinde ne kadar uğraşsa da silinmeyecek kalıcı bir iz bıraktınız. Her zaman hatırlanacaksınız.
Peki. Aldım, kabul ettim diyorum o zaman. O yeni başlangıcı yapmak için bekliyorum. Ama o geldiğinde ben burada olur muyum onu da bilmiyorum. Siz ne dersiniz değerli ruh dostlarım? O geldiğinde orada olacak mısınız? Evet, açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.